Konu? Menalir, bir terslik var gibi geliyor. Bu fotoğraftaki çocukları tanıyor musun? Eskiden bu sokakta yaşıyorlardı. Evet.
Onlar Tahir Eylül. Esma ve Selim'in daha sonra bir kızları da oldu.
Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Arafta 13. Bölüm 2. Tanıtımı, izleyiciyi bir kez daha vicdan ile intikam, aile bağı ile ihanet arasındaki ince çizgiye sürüklüyor. Tanıtımın daha ilk anlarında söylenen, "Rıza tehdidini bertaraf ettim. Sakın kendinden şüphe etme" sözleri, bir yandan güven telkin ederken diğer yandan yaklaşan fırtınanın habercisi oluyor. Çünkü bu dizide kimsenin elleri gerçekten temiz değil. Tanıtımın en çarpıcı noktalarından biri acımasız adalet anlayışı. "Kardeşim bile olsa bana kazık atanın gözünün yaşına bakmam."
Asımam.
Bu söz, dizinin ruhunu özetliyor. Kan bağı burada bir kalkan değil. Peki bu kararlılık güç mü? Yoksa insanlığın tamamen kaybedilişi mi? İşte tartışma tam da burada başlıyor. Cinayet meselesi ise hikayenin merkezinde durmaya devam ediyor. Bu cinayeti yapanın yanına kalmamalı. Herkes adalet istiyor ama herkes önünde sonunda yaptığının bedelini öder. Sözü, bedelin ne kadar ağır olacağını şimdiden hissettiriyor. Asıl soru şu: gerçek suçlu ortaya çıktığında herkes bu gerçekle yüzleşmeye hazır mı? Tanıtımda dikkat çeken bir diğer unsur ise yapılan karanlık anlaşma. "Seninle bir anlaşma yaptık."
Ne istersem yapacaksın.
Bu cümle, dizide güç dengelerinin tamamen değiştiğini gösteriyor. Bu noktada kim kimin kuklası, kim gerçekten kontrol sahibi, artık belirsiz. En tartışmalı başlık ise hiç şüphesiz Haydar. Asıl sorun Haydar'ın orayı nasıl bulduğu. Kendi öz kardeşini gözünü kırpmadan vuran bir adamdan söz ediyoruz. Acımasız, çıkarcı ve tehlikeli. Ama ya bize anlatılan hikaye eksikse? Ya Haydar anlatıldığı kadar tek başına bir canavar değilse? Gazete haberi ve amcanın doğru söylediği nereden belli sorusu, izleyiciyi büyük bir şüpheye sürüklüyor. Belki de asıl manipülasyon başka bir yerde. Duygusal kırılma noktası ise o eski fotoğrafla geliyor. Bu fotoğraftaki çocukları tanıyor musunuz? Tahir ve Eylül. Ateş gibi bir çocuktu. Ve finalde gelen o cümle. Esma ile Selim'in bir kızları oldu sonradan. Geçmişin masumiyetiyle bugünün karanlığı çarpışıyor. Bu da bize şunu söylüyor. Bugün yaşanan her şey, yıllar önce atılan adımların sonucu. Arafta artık sadece kim suçlu sorusunu sormuyor. Asıl soru şu: bu hikayede gerçekten masum kalan biri var mı? Ateş Ateş'in yolculuğundan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız,
Pushpin kanala abone olmayı unutmayın. Bell zil simgesine tıklayın. Thumbs up videoyu beğenin.
Konuşma balonu yorumlara yazın. Sizce en büyük sırrı kim saklıyor? Teorileriniz hikayeye bambaşka bir bakış kazandırabilir.